Evet arkadaşlar, yeni D V D film avıyla karşınızdayım. Görüyorsunuz işte. Dolar yüzünden e, böyle bağlı olması, pardon, pardon, e, normal diye karşılamamız gerekiyor. Gerçi cüzi miktarda D V D'ler var, kırk beşe falan. yüz kırk dörde de var. Görüyorsunuz. Şu, pardon, şu, şu filmi bulamadım, normal yerden satın almaya çalışıyorum. Ama belki Aşçı Fare bende var. yüz yirmi T L. Yani çok pahalı. Görüyorsunuz. Videoyu bugün yükleyeceğim saat birde. İzleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Haftaya gene yeni bir D V D avla karşınızda olacağım. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada otuz yedi kişi olduk. Abone olanlara teşekkür ederim. Şimdiden olacaklara da teşekkür ederim. Hoşça kalın.